Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Türkçe öğretmeni olan Murat Kömür örnek bir projeye imza attı. Çayın Yanına Kitap İyi Gider projesiyle sadece öğrencilerin değil velilerin de kitap okumasını sağladı.
Ordu'da evlerde kitap okuma alışkanlığı kazandırmak için örnek bir proje hazırlandı. Ordu Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde Türkçe öğretmeni olan Murat Kömür tarafından hazırlanan Çayla Kitap İyi Gider projesi tüm Türkiye'ye yayılıyor.
Bu projede amaç öğrenciler yılda kırk elli civarı kitap okurken velilerin de yılda birkaç kitap okuması ve sınava girmeleri. Asıl amaç çocuklara sözle değil de telkinde bulunarak değil, yaşayarak yaparak örnek olmalarını sağlamak.
Velilere kitap okuma alışkanlığı kazandırmak amacıyla başlatılan projede ailelerle görüşmeler yapılıyor ve gönüllü ailelerle onların evinde belirlenen saatlerde aile fertlerinin katılımıyla kitap okunuyor.
Hakikaten çok farklı bir uygulama, güzel bir çalışma oldu. Çocukları bir nebze olsun bu dijital çağdan, oyundan kurtarmak için iyi oldu. Vallahi sürsün bu işler. Yani biz de kitap okuduk.
E, aslında benim oğlum kitap okumayı biraz seviyor. O beni <laughs> teşvik etti. Okuyor musunuz? Sorular soruyor falan. O yönden biraz tam tersi oldu bu uygulama bizim için.
Okuyorum zaten kitap aralıklı olarak. Hani sık okumuyorum ama aralıklı olarak okuyorum. Tabii ki okurum. Devam edeceğim. Murat hocamız da sağ olsun bizi teşvik etti.
Ya yıllar sonra bu sıralarda bize de aynı heyecanı tattırdılar. Umarım bu proje amacını bulur. Biz de çocuklarımıza bu anlamda doğru örnek oluruz.
Bir ay devam eden etkinlikte tüm aileler belirlenen bir kitabı okuduktan sonra ay sonunda kitaptan sınav oluyor.
İlk defa iki bin dokuz yılında benim tarafımdan başlatıldı ve daha sonra aynı üniversiteden mezun oldum. Farklı illerdeki arkadaşlarla e, Türkiye'nin yedi sekiz ilinde bunu uyguladık. İlk hedefim iki bin yirmi üçe kadar bunu sürdürmekti. E, Cumhuriyet'in yüzüncü yılında işte ülkeme ve Cumhuriyetime bir armağan olarak başlatmıştım. Ve bu yıl sonuncusunu yapmak üzere on yıldır, e, on yıldan da fazla bir süredir bu projeyi sürdürüyorum.
Aileleriyle rol değiştiren çocuklar sınav esnasında anne ve babasını bekliyor.
E, rollerimiz değişiyor ve güzel bir şey yani. Çocuklar da etkileniyor bu durumdan. Belki ben annemi görüp hani benim de kitap okuma isteğim gelecek.
Sınava annem girdi. Ben de okudum. İyi hissettirdi yani.
on yıldan bu yana bu projeye devam ettiğini belirten Murat Kömür bu projeyle ülke genelindeki okuma oranını artırmayı hedeflerken ailelerin de çocuklarına örnek olduğunu belirtti.